Mi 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 mi. Lan oğlum ne yapıyorsun? İyi, hiçbir şey yapmıyorum. Ne? Gel lan buraya. İ, I, I. İşte benim hayatım yeni bölüme hoş geldiniz. 12. bölüm. Dıdırıt dırıt. Oo. Ah. Bu bölümde arada kapışmalar olacak. Evet. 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 Evet, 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 evet. La ağzına kırdığım kartı. Ü. Tış. Ağzına kırdığım kartı. Ü. Tış. Ağzına kırdığım kartı. Ü. Tış. Hı. Tış. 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 Cinayeti işledi. Polis bunu öldür. Gel bakalım. Ha ha ha. İşte bu kadar. Yok edilenler kısmına gitti. Aa, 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 aa. Va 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 va. Lan va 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 ne lan? V V V V işte. Va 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 va. V V V V.